Evet, kutu açılışımızdan sonra hemen e, kısaca cihaz özelliklerinden bahsedeceğim sizlere. Cihazın kurulumu basit. Bir gövde aparatı, bir de altında çıkan metal ayakla birlikte kuruyorsunuz. Sadece buradaki aparatları birleştirip altta bir vida var. Maksimum iki dakika kurulumu var. Onun haricinde burada yükseklik, alçaklık yapabileceğiniz bir vida sıkma yeri mevcut. İçerisinden hem cihazın dışında bir adet de uzaktan kontrol edebilir kumandası çıkıyor. Kumanda dışında görmüş olduğunuz vantilatör üzerindeki tuş kombinasyonundan da aynı işlevleri yapabilirsiniz. Buradan da koku difüzyon bölgesi mevcut. Yani buranın içerisine uçucu kokulardan atıp ortama daha farklı bir vantilatör vasıtasıyla yayılmasına yardımcı olabilirsiniz. Çok uzatmadan cihazı başlatıyorum. Cihaz ilk başta başladığında tüm odayının etrafına hava vuracak şekilde kendi etrafında ilk başta dönüyor. Bu e, default ayar. İlk başlangıçta her zaman böyle başlar. Bunun haricinde turbo modunda, yani on ikinci kademede, en yüksek kademeden başlıyor. Şimdi ben bunu böyle sağa sola dönmesini sabitliyorum. Bir kere tek tuşa basıp. Şimdi yukarı çıktı cihaz. Ortalanmasını bekliyorum şu anda. Bir de şöyle bir şey var. Cihazı farklı bir yerden, e, yani ilk defa taktığınızda bu işlem gerçekleşiyor. Mesela şu anda on ikinci modda ya, ben e, aşağı doğru inmesini bekliyorum. Şu an sabitledim. Yukarı aşağı salınımını da kapattım. En yüksek moddaki sesi bu şekilde gelmekte. Genelde şu anda on biri göstereceğim size. onuncu kademe, dokuzuncu kademe, sekizinci kademe. Cihaz oldukça sessiz. Boyutuna göre de gerçekten e, şaşırtıcı derecede bir hava akışı e, gerçekleştiriyor. Hani e, normal vantilatörlerden daha iyi diyebilirim. E, piyasada e, büyük vantilatörlerden bahsediyorum. E, bunun haricinde ben şu anda sabitledim mesela. Cihazı kapatıyorum. Şu an cihaz tekrar ortalı bir şekilde eski haline dönüyor. Ben tekrardan bu cihazı çalıştırdığımda Sabitlenmiş bir şekilde çalışmaya devam ediyor cihaz ve sekizinci kademede. Ancak ben bu cihazın fişini takıp çektiğimde cihaz ilk ayarlara dönüp etrafa tekrardan hava saçıyor. Yani hafızada kaydediyor sabitlemeyi ama fişten çıkarıp takınca, e, geçici hafızayı sıfırlıyor. Tekrardan ana ayarlarına dönüp, e, tüm odaya dağıtacak şekilde klimayı çalıştırıyor. Bunun haricinde bir de zamanlayıcımız var. Zamanlayıcımız bir saatten on iki saate kadar, e, programlanabiliyor. Cihaz bu şekildedir. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir soru varsa yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.